Herkese merhabalar. Bugün sizin için Burak'la birlikte bize en çok sorulan ve genelde en merak edilen konulardan böyle hızlı hızlı soru cevaplar yapacağız. İkimiz birlikte cevaplandıracağız bugün soruları. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Farklı kategorilerden ilerleyeceğiz. En çok söylenen şeylerden bir tanesi, ben bunu birazcık cevaplamışım ama Portekiz'de yaşam nasıl? Türkiye'ye kıyasla en büyük fark ne?
Yani nüfus yoğunluğunun az olması diyebilirim en büyük farkın. Biraz daha sakin o yüzden, biraz daha kaosu az bir ülke. Daha rahat.
Portekiz'de yaşam nasıl yani?
Daha rahat, daha kolay. Günlük hayat.
Katılıyorum. Daha sakin kesinlikle ve her şeye ulaşmak daha kolay, yaşamak daha kolay çünkü daha az insan var. Devam ediyorum. Burada insanlar, Portekizliler yabancılara karşı nasıl? Irkçılık ya da dışlanma hissettin mi hiç?
Yani ben şahsen çok bir ırkçılık ya da dışlanma hissetmedim ama bunu Portekiz olarak değil de biz işte bir 5 yıldır Lizbon'da yaşadığımız için Lizbon'dan kaynaklanıyor olabilir. Yani Portekiz'in diğer yerlerine gidip küçük yerlerinde yaşasalar belki karşılaşabilirler nüfustan sebep ya da orada işte ekspatların göçmenlerin daha az olmasından sebep belki vardır.
Ama duydun mu çevrende hiç? Başka şehirlerde yaşayan insanlarla da tanışıyoruz sonuçta.
Yani kuzeyde biraz daha sert olunduğuna dair bir yaklaşım var ama ırkçılık gibi sert bir şey değil yani.
Yok, ırkçılık gibi ben hiç duymadım. Sadece mesela Portekizce bilmenizi daha çok bekliyorlar gibi şeyler duydum diğer şehirlerde.
Olabilir.
Ama Lizbon için konuşacak olursak ben Portekizlilerden yana hiçbir kötü deneyim yaşamadım bu konuda. Ve 6 senedir.
Yani birlikte yaşamayı öğrenmişler nihayetinde.
Ben 6 senedir buradayım. Burak neredeyse 5 senedir burada. Ve böyle bir şey yaşamadık. Devam ediyorum.
Şey var, Portekizce bilmeden geçinmek mümkün mü?
Aa evet. Portekizce bilmeden Lizbon'da kesinlikle yaşamanızı sürdürmeniz mümkün. Biz bunun en kötü örneklerinden bir tanesiyiz. Senelerdir akıcı Portekizce konuşamıyor olmamıza rağmen gördüğünüz gibi.
Yani Portekizce konuştuk da akıcısı kaldı.
Yani basit şeyleri konuşabiliyoruz.
<laughs> Neyse kendi adıma konuşayım en azından. Evet.
Burak'la ben devletin vatandaşlık başvurusu için zorunlu tuttuğu A2 seviyesindeki kursu tamamladık. İkimizin de A2 sertifikası var. Ben daha sonrasında devam ettim ve B1 için de sertifika aldım. Ama hala da sohbet edebilecek kadar rahatlıkta konuşamıyorum. <laughs> B2'ye devam ediyorum şu anda. Ama kesinlikle Lizbon'da yaşayabilirsiniz. Az önce dediğimiz gibi başka, özellikle kuzeydeki ya da daha periferdeki şehirlerde yaşayamayabilirsiniz ama onun garantisini veriyorum.
Yani Porto, Braga, Coimbra gibi biraz daha üniversite öğrencilerinin yoğunlukta olduğu yerler var. Oralar da fena değildir ama hani onun dışında daha küçük lokasyonlar belki.
Orada daha çok kullanmanız gerekecektir muhakkak. Ama Lizbon artık günümüzde o kadar internasyonel bir şehir ki İstediğiniz gibi yaşayabiliyorsunuz. Her işinizi görebiliyorsunuz İngilizce. Bu bir dezavantaj belki de entegrasyon için tartışılır.
Evet, İmge'nin okulu ve benim şirketim de Portekizce zorunluluğu istemediğinden dolayı kendimizi zorunlu da hissetmedik.
Şuna çok hızlı sadece evet hayır cevabı vereceğiz bence. Oturma izni almak kolay mı? Şu anda değil. Artık değil yani. Ben kolay diyemem açıkçası. Geçirilen süre olsun, herhangi bir bürokratik işleminizi tamamlamak için harcadığınız emek, zaman olsun. Ben kolay diyemem. Bence kolay değil. 2025 yılında bunu söyleyebilirim <laughs> sadece.
Yani talebi karşılayamıyorlar kısa sürede.
Türk yemeklerini bulabiliyor musunuz? Çok güzel bir soru bence. Biz buraya geldiğimizden beri Türk yemeklerine olan erişimimizde çok ciddi değişimler oldu. Şu an nasıl?
Evet. Yani belli başlı şeyleri bulabiliyoruz evet ama hani bir Almanya ile Fransa ile falan karıştırmamak lazım.
Tabii ki, tabii ki değil ama
Yani sulu yemek, biber dolması, kuru fasulye falan gibi şeyler düşünüyorsanız hayır.
evet. Biz pandemi döneminde ilk taşındığımızda gerçekten hiç yoktu Türk restoranı. Sadece işte Türk kebabı döneri olduğunu iddia eden restoranlar vardı ve hiçbiri Türk değildi işletme sahibi.
Evet.
Ama şu anda çok güzel bence gerçek Türk mutfağını yansıtan, Lizbon için söylüyorum, birkaç tane güzel restoranımız var. Erişebildiğimiz yemekler neler mesela, örnek vermen gerekirse?
Yani kebaptan beyti, Adana, mantı, sonra yani mezeler evet.
Mantı, meze. Artık meze bulabiliyoruz mesela.
Lahmacun bulunabiliyor.
Aynen. Ve favori restoranlarımızı da özellikle Türk işletmeleri Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz.
Evet.
Gittikçe mutlaka.
Biraz daha füzyon çalışan yerler de var. İstanbul gibi ama çok keyifli olan.
Çok seviyoruz mesela İstanbul'u.
Aynen.
Aynen. Köpekle yaşamak kolay mı Lizbon'da?
Bence evet onlar neyse. Evet.
<laughs> Bence de evet. Sadece köpekle biz arabasız yaşadığımız dönemde biraz zorlandık. Ama sonrasında yıllar içinde mesela Uber ve Bolt buradaki başlıca işte araç uygulamaları. Sonradan pet opsiyonu getirdiler. O yoktu mesela başta. O da şimdi işimizi kolaylaştırdı diyebilirim araba olmasa dahi. Kolaylıkla pet araba çağırabiliyorsun. Bazen sorun yaratıyorlar falan ama genel olarak iyi. Bir de onun dışında şehirde çok fazla köpeğinizle gidebileceğiniz yer var. O yüzden bence Lizbon kesinlikle köpekle yaşanabilecek bir yer.
Aynen pet friendly yer bulmakta çok zorluk çekmiyoruz.
Bazı AVM'ler pet friendly mesela. AVM'lerin içine köpeğinizle girebiliyorsunuz. Artık çoğu kafe pet friendly. Restoranlar biraz hala kısıtlı. Ama bence seçenek çok. Ve biz Amora'yla yapışık yaşıyoruz yani.
Evet.
O yüzden <laughs> bu konuda sözümüze güvenebilirsiniz.
Başka komşuluk ilişkileri nasıl?
Yani selamlaşıp hal hatır sorma tarzında minik bir diyalog içerisine giriyoruz.
Evet. Yani yaşadığınız semte göre muhakkak değişiyordur. Ama şimdi biz bütün yaşadığımız semtleri değerlendiriyorum ben.
İlla ki.
Hepsiyle illaki bir tanışıklığımız vardı.
Evet, bir dokunmuşluğumuz oldu.
Evet.
Yani işte belki daha önceki videolardan hatırlıyorsunuzdur. Böyle evin kapısı sokağa açılan bir Portekiz evinde de oturduk. Orada da vardı günlük olarak merhabalaşıp selamlaştığımız insanlar. Şu an binada oturuyoruz. Binada da var.
Evet. Yani mahallede artık karşılaştığımız simalar bizimle Portekizce sohbet etmeye çalışıyorlar mesela.
Ama orası sayesinde de oluyor tabii bu biraz.
Evet, köpek sahipleriyle de sosyalleşiyoruz.
Aynen.
Genel olarak bilmiyorum ya, Türkiye'den çok farklı değil bence. Yani modern günümüzde ne kadar komşuluk varsa burada da o kadar var bence.
Yani
Bilmiyorum, ben Türkiye'de çok fazla sıkı fıkı o kadar komşuluk ilişkisi son yıllarda yaşamadım zaten. <laughs> O yüzden.
olabilir, evet. Kendi aralarında olduğu kesin de hani bizle de şey yapmıyorlar. Yani kimse sırtını dönmüyor yani.
Tamam, son bir soru. Türklerle tanışmak kolay mı burada? Bir Türk topluluğumuz var mı bizim artık Portekiz'de?
Sizin WhatsApp grubu var, Göçmen Kadınlar.
Evet.
Facebook grubu var.
Evet. Aslında artık sayımız oldukça fazla, hızlı arttı son 1-2 senede. Tam sayıyı şu an bilememekle birlikte Portekiz genelinde kayıtlı olan 2000-2500 rahat Türk vardır. Adresi kayıtlı olan. Bir de onun dışında bizim tabii burada uluslararası işte okumak için gelen Türk öğrenciler var vesaire. Geçici gelenler var. O yüzden sayımız hızlıca arttı ve bence güzel de bir komünitemiz var. O yüzden buraya gelirseniz o konuda da hiç sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Mesela Burak'ın şirketinde de çalışan çok fazla Türk var.
Var tabii canım.
Yani Türk arkadaş edinmekte hiç zorlanmaz.
Aynen. Tabii.
<laughs>
Yani herhalde bir 150 kişi vardır. Bilmiyorum.
300-350 var mı? Ki bu dediğimiz Lizbon'daki kısmı.
300 vardır. Tabii.
Ki Portekiz genelinde de artık bence hemen hemen her şehirde Türk var, bulabilirsiniz. Yani nereye taşınırsanız taşının. Braga'ya da gitseniz, Algarve'da bir yere, Faro'ya da taşınsanız muhakkak bir Türk komünitesi bulursunuz. Bizim artık mahalle gruplarımız bile var, öyle söyleyeyim. Komşuculuk yapabiliyoruz yani. <laughs> Öyle. Böyle bu sefer kısa kısa birkaç soru hızlıca cevaplayalım istedik. Yine merak ettiğiniz başka konular olursa lütfen yazın. Çok fazla sık video üretemediğimizi biliyoruz. Bu konuda suçluyuz.
Evet.
<laughs> Ama en faydalısı sanırım böyle soru cevap oluyor. Daha çok kafanızdaki soru işaretlerini yanıtlamış oluyoruz en azından. O yüzden yine yazabilirsiniz. Umarız yakın zamanda bir başka içerikte yine görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.